Değerli izleyenlerim, bugünkü programımızda necat kavramı üzerinde bazı değerlendirmelerde bulunacağız. Bu kelime esas itibariyle kurtuluş anlamında. İnsan şu dünya hayatında zaman zaman bir takım sıkıntılara maruz kalır ve bu sıkıntılardan kurtulmak ister. Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda mesela peygamberlerin zor durumlardan kurtulması, ümmetlerinin zor durumlardan kurtulması, bunlarla alakalı ayetlere yer verildiğini görürüz. Mesela bunlardan Hazreti Yunus'un duası meşhurdur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minaz zalimin diyor. Kendisi denize düşmüş, denizde bir balık onu yutmuş. Bütün kurtuluş ümitleri adeta bitmiş gibi. Ama o doğrudan doğruya sebepleri yaratan Allah'a müteveccih oluyor ve bu şekilde dua ediyor. Ya Rabbi, senden başka ilah yok. Senden başka beni kurtaracak yok. Ee, seni tenzih ederim. Ben zalimlerden oldum diyor. Ve Allahu Teala balığı ona adeta bir denizaltı hükmüne getiriyor. Onu sahil-i selamete çıkarıyor. Bu Hazreti Yunus'un kurtuluşu. Balığın karnında, denizin içinde ama Allah dilediği zaman kurtarıyor. Öte yandan Hazreti İbrahim'in ateşten kurtarılması. Nemrut tarafından ateşe atılmış ama Allahu Teala ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim diyor. Ey ateş, İbrahim'e soğuk ve selametli ol. Normalde yakıcı bir tabiata sahip olan ateş Hazreti İbrahim'i yakmıyor ve böylece Allahu Teala onu ateşten kurtarıyor. Hazreti Musa'nın kurtulması, mesela Hazreti Musa Aleyhisselam Allah'a dua ediyor. Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Allah'ım beni zalim kavimden kurtar. Ve Allahu Teala Firavun ve kavminden onu kurtarıyor ve netice itibariyle hem Hazreti Musa hem ona tabi olanlar Firavun sisteminden kurtulmuş oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'de İsrailoğullarına olan nimetler nazara verilirken onların Firavundan ve ehli Firavundan kurtulması da nazara verilir ve denilir ki وَنَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Biz sizleri ehli Firavundan kurtarmıştık. Burada sadece Firavun değil, Firavun'un hanedanı. Onlar hanedan olarak bir baskı uyguluyorlar. Allahu Teala İsrailoğullarını hem Firavun'dan hem de Firavun'un hanedanından kurtarıyor.
Kur'an-ı Kerim'de e, mesela Hazreti Nuh'un ve ona iman etmiş olanların tufandan kurtulması, bu da nazara verilen kurtuluşlardan birisidir. Nuh Aleyhisselam e, kavmi içinde çok uzun süre Allah'ı anlatmış ama kavmi Nuh demiş, peygamber dememiş. Onun peygamberliğini kabul etmemişler. Bunun neticesinde o kavme ceza olarak bir tufan geliyor. Ve sadece Hazreti Nuh ve ona iman etmiş olanlar, onlar kurtuluyor. Allahu Teala Hazreti Nuh'a gemi yapımını ilham etmiş ve büyük bir gemi yapılıyor. O gemiyle o insanlar tufandan kurtuluyor. Kur'an-ı Kerim'de nazarımıza sunulan kurtuluşlardan bir başkası Hazreti Lut'un kurtuluşudur. Hazreti Lut'un kavmi e, homoseksüel bir kavim ve bu kendileri içinde hayli yaygınlaşmış. Buna mukabil Hazreti Lut Aleyhisselam dua ediyor ve e, Ya Rabbi beni e, kavmimin bu e, halinden kurtar diyor. Allahu Teala e, Hazreti Nuh'u ve onun ailesini, hanımı müstesna, bu e, kötü beldeden kurtarıyor. O belde helak ediliyor, beldelerinin altı üstüne getiriliyor, gökten başlarına taş yağdırılıyor. Ama Hazreti Lut ve onunla beraber iman etmiş olanlar bu felaketten kurtuluyorlar. Kur'an-ı Kerim'de nazarımıza sunulan e, kurtuluşlardan bir başkası, mesela insanların karadayken, denizdeyken bir takım tehlikelere maruz kalmaları ve bunlardan kurtulmaları. Ayette şöyle ifade edilmiş. Kul men yuneccikum min zulümatil berri vel bahr. Ey peygamber de ki sizi karanın ve denizin zulümatından kim kurtarır? Kim kurtarabilir? Ted'unehu tadarruan ve hufye. Yani o vakit böyle yana yakıla, yalvararak dua edersiniz. Kulillahu yuncikum minha ve min kulli kerb. Allahu Teala sizi o karanlıklardan ve her türlü sıkıntıdan da kurtarır. Sümme entum tüşrikun, ama siz sonra ona ortak koşarsınız. Burada zulümatil berri vel bahr, karanın ve denizin zulümatı, karanlıkları. İşte denize düşmüş bir insanı düşünelim. Gece vakti, gecenin o karanlığında kurtulması adeta hayal bile edilemez durumda. Ama Allah dilerse Allah kurtarıyor. Karada insanlar pek çok sıkıntılara yine maruz kalıyorlar. Bu da karanın zulümatından. Allahu Teala karadaki bir takım tehlikelerden de insanları kurtarıyor. Ancak insanlar her ne kadar e, böyle bir felaketle karşı karşıya kaldıklarında e, Ciddi bir şekilde Allah'a dua ediyorlarsa da devamında genelde yüz çeviriyorlar. Bu da insanın bir nankörlüğü. Çünkü e, halkımız arasında da denildiği gibi insan çiğ süt emmiş. Dolayısıyla nankörlük yapan bir varlık. Allah'ın bu kadar nimetleri varken bu nimetleri insan fark etmiyor ve e, asıl kurtarıcı olan Allah'ı unutup gaflete dalabiliyor. Bizler de her birimiz hayatımızın süreci içerisinde zaman zaman değişik sıkıntılardan kurtulmuşuzdur. Bu bir hastalık olabilir, bu bir trafik kazası olabilir, bu bir deprem olabilir. Bunun gibi normal şartlarda insanı ölüme götüren pek çok sıkıntılı durumlar vardır. Ama insan Allah'ın izniyle bunlardan kurtulmuştur. Tanıdığım bir zat yetmiş beş yaşında, kendisiyle bir sohbet esnasında maşallah demiştim, delikanlı gibisiniz. Dedi, gibisi fazla, delikanlıyım. Ardından da şunu anlattı. Dedi ki ben çocukluğumda rahatsızlık geçirmişim. Doktor anneme babama demiş ki bir hafta ya yaşar ya yaşamaz, eve götürün de hastane köşelerinde ölmesin. Ve elhamdülillah dedi, şu an yetmiş beş yaşındayım ve delikanlıyım. Allah dilediği zaman ölümcül hastalıklardan da insanları kurtarıyor. Belki de Kur'an-ı Kerim'de وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ bir yönü buna bakıyor. Biz Kur'an'dan inananlara şifa ve rahmet indiririz. Kur'an'a inanan bir kimse şifa niyetiyle de bazı ayetleri okuduğunda Allahu Teala ona şifayı verebilmektedir. Maddi manevi her türlü şifayı verebilmektedir. İşte Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetlere baktığımızda kurtuluşu veren Allah'tır. Karanın, denizin zulümatından, karanlıklarından kurtaran O'dur. Hastalıklardan, musibetlerden kurtaran O'dur. Dünyevi pek çok sıkıntılı durumlar olabiliyor. Bütün o sıkıntılardan kurtaran yine O'dur. Bundan dolayı insana yakışan ve yaraşan Hazreti Musa'yı, Hazreti Nuh'u, Hazreti Lut'u, Hazreti Yunus'u kim kurtarmışsa, o zorluklardan, sıkıntılardan, sıkışık durumlardan kim kurtarmışsa beni de kurtaracak olan O'dur deyip Allah'a müteveccüh olmak. Kur'an-ı Kerim bu manayı bize anlatırken fefirru ilallah buyuruyor. Öyleyse Allah'a firar edin.
Çünkü gerçek anlamda melce ve mence O'dur. Sığınılacak zat O'dur ve bizi kurtaracak olan yine O'dur. Ama bunu söylerken sebeplere teşebbüs etmeyelim anlamında değil. Mesela bir insan hasta olduğunda doktora gider. Öte yandan e, ilaçları kullanır. Allahu Teala doktor vasıtasıyla, ilaçlar vasıtasıyla ona şifa vermektedir. Yani sebeplerin arka planında Allah'ın tasarrufu olduğu unutulmamalıdır. İşte e, bizlere düşen bütün sıkıntılı vaziyetlerimizde Allah'a dua etmek ve e, onun bizi kurtarması için yalvarmaktır. Cenab-ı Hak bizleri duası makbul, bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.